Camdaki Kız yeni bölüm fragmanında neler olacak? Nalan ve Hayri'nin yakınlaşmasını birisi görecek. Feride, Nalan ve Hayri'nin yakınlaşmasını görünce çok büyük bir şaşkınlığa uğrayacak ve çok büyük bir yıkım yaşayacaktır. Nalan'ın odasına gelen Hayri birbirleriyle konuşurken Feride sesleri duyacak ve merdivenlerden çıkacaktır. Bu olaydan sonra Nalan çok büyük bir paniğe kapılacak. Sedat ise hapishaneden çıkmak isteyecektir ve çok büyük bir e, zihinsel sıkıntıları, psikolojik sıkıntıları vardır.